Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir FPS arttırma videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu video diğer videolara oranla çok çok daha farklı olacak. Nasıl farklı olacak derseniz 4 farklı YouTuber'dan, böyle YouTuber veyahut da başka arkadaşlardan böyle çeşitli çeşitli bilgiler aldım ve bunları hepsini şu an bir kağıda yazdım. Ve sizlere de bu bilgileri sunarak çok iyi bir FPS almanızı sağlayabileceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Ve sizler de bu arada videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri açtığınız takdirde bildirim her video attığımda sizlere gelmiş olacaktır. Bunu da buradan söyleyeyim. Ve küçük bir not düşeyim şuraya. Şu an oturduğum alanda vantilatör çalışıyor. Bu sebepten dolayı böyle bir hava sesi gelebilir belki mikrofona. Tabii müzikte bu yok olacak ancak ama bunu da söylemekte bir fayda var. Ben diğer YouTuber'lar gibi böyle lafı fazla uzatmadan çok kısa bir süre içinde sizlere hani böyle kısa kesitler halinde, kısa bilgiler halinde anlatmaya ve bir o kadar da video yetiştirmeye çalışacağım. Uzun zamandır da video gelmiyordu. Aktiflik videosu olmasını da istedim. İlk ayarımız RAM vermek olacak. Bunu orijinal için söylüyorum. Crash hatası için bana yazan arkadaşlar oldu. Başka sürümler için var mı falan gibisinden yok arkadaşlar. Benim bildiğim sadece bu. Ben Minecraft Launcher'ın orijinalini kullanıyorum. Bu nedenden dolayı sadece orijinalini biliyorum. Şimdi geldiğinizde arkadaşlar hemen şuraya yüklemelere tıklıyoruz. Yüklemeler sekmesinin yanında işte hangi oyunu oynamak istiyorsanız sizler, sizin istediğiniz oyun hangisi ise onu seçip seçeceksiniz. Mesela ben her zaman 1.8.9 oynuyorum. Şöyle arkadaşlar geldiğimiz zaman şu 3 düğmeye tıklıyoruz ve düzenle diyoruz. Aşağıya geliyoruz. Hızlı bir şekilde RAM arttırmayı göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi ben yapmışım bunu. Daha önceden ben yaptığım için şu an kendim ihtiyaç duymuyorum. Arkadaşlar şu XMX4G yazan, sizde tabi bu 2 yazacak. Şöyle sıfırlayayım. Sizde bu böyle olacaktır. Sizler arkadaşlar RAM'inize göre bakın. Size şöyle söyleyeyim. Benim bir arkadaşım başına geldi.
Eğer RAM'inizi göre RAM verirseniz bilgisayarınız çökebilir. 16 GB RAM'iniz var ve 16 GB'ı buna verirseniz bilgisayarınızın çökme olasılığı yüksek. Bilgisayar kendini yeniden başlatacaktır. En ideal ayar arkadaşlar, benim şu an kullandığım, benim şu an daha doğrusu RAM'im 8 GB ve ben en fazla 4 veriyorum arkadaşlar. Veyahut da 5 verebilirsiniz maksimum. Ama şunu söyleyeyim, dediğim gibi zorlamayın. Çok fazla aç gözlüğe kaçmayın. Böyle yaptıktan sonra 4 GB verip bunu kaydettikten sonra, ben tabii kaydetmeyeceğim. Benim daha demin yaptığım için sıkıntı yok. Bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. 4 GB da RAM olmuş olacak. İkinci ayarımız arkadaşlar, tabi bu parantez içinde söylüyorum, tırnak içinde söylüyorum. Windows 10 sürümüne sahip olan arkadaşlar için. Yoksa siz yapmayın. Windows 8'de böyle bir şey yok çünkü. Oyun modu ayarları var arkadaşlar. Oyun modu ayarlarınızı muhtemelen böyle kapalı olacaktır. Siz bunu açmayı unutmayın. Bunu açtığınız takdirde yüksek FPS alma oranınız bir o kadar fazla olacaktır. Bunu da böyle bir bilgi olarak vermiş olayım. Üçüncü ayarımız arkadaşlar odaklama yardımı. Şöyle gelelim. Odaklama yardımını açtığınız zaman şöyle arkadaşlar bunları kapalı yapacaksınız. Dördüncü yöntemimiz arkadaşlar görev yöneticisinden başlangıcı açacaksınız arkadaşlar. Şöyle görev yöneticisine gelin. Başlangıcı açın ve arkadaşlar başlangıç ayarında şöyle bir şey var. Siz bilgisayarı açtığınız zaman mesela böyle atıyorum Skype açılır. Hemen açılır açılmaz mesela Skype açılır veya ne bileyim başka bir uygulama açılmaya başlar kendi kendine. Arkadaşlar bunları kapatın ki bilgisayarınız daha iyi olsun. Mesela en önemli şeyleri siz kendiniz seçip şey yapabilirsiniz tabi. Mesela atıyorum ben şunun başlamasını istemiyorum. Bunu böyle devre dışı bırak dediğim zaman devre dışı bırakıyorum. Mesela başka ne olabilir gibi gibi yani. Mesela ben Steam'in başlamasını istemiyorum hemen. Bunu kapatabilirim. Tabii ben şu an gösteriyorum size sadece. Mesela yani bu şekilde sizlerde de eğer varsa böyle etkin olanlar bunları kapatabilirsiniz. Diğer ayarımız arkadaşlar arka plan uygulamaları olacaktır. Şöyle hemen arka yazdığınız zaman zaten direkt çıkıyor. Arka plan uygulamaları. İyi bir FPS almak istiyorsanız mesela arka planda çalışmasını istemediğiniz şeyler varsa bilgisayar açtığınızda vesaire, bunları kapatabilirsiniz arkadaşlar. Tercih meselesi, artık hangisini kullanıyorsanız en önemli şeyi kapatmayıp kalsın diyebilirsiniz. Bunda pek bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, şimdi izinler ve geçmişlerden arkadaşlar izinler ve geçmiş deyip şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Şuradaki ayarları kapatabilirsiniz. Yani hatta daha doğrusu izinler ve geçmişindeki tüm arama cihazlarını temizleyebilirsiniz arkadaşlar buna tıklayarak. Bu şekilde bilgisayarınızdaki ağırlık azalacak ve geçmişte yaptığınız aramalar silinmiş olacak. Tabi bu sizin yine dediğim gibi tercihinize bağlı arkadaşlar. Hani önemli bir şeyleriniz olur. Onları ayıklayıp almayı unutmayın bu arada ki onu da söyleyeyim şimdiden, silmeden önce bunları yapın tabi.
Bir diğer ayarımız arkadaşlar güç ayarlarına şöyle bir gelelim. Güç ve uyku ayarları diyelim. Bunu dedikten sonra arkadaşlar ek güç ayarlarına hemen tıklayalım ve şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar burada plan ayarlarını değiştir diyor. Fakat şurada pek bilinmeyen bir tuş var. Ek planları göster. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar buradan yüksek performansı tercih ettiğiniz zaman çok daha iyi yüksek FPS'ler alacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi ben şu anlık kendimde buna ihtiyaç duymuyorum. Çünkü benim bilgisayarım iyi olduğu için ben bunları işaretlemiyorum şimdilik. Arkadaşlar Nvidia denetim masasında eğer Nvidia ekran kartına sahip arkadaşlar varsa tabii ki de onlar için geçerli bu. Nvidia kontrol panelinden şöyle hızlı bir şekilde sizlere ayarlarımızı gösterelim arkadaşlar. Bunlar çok önemli ayarlar. Bunları ben nasıl unuttum ben de bilmiyorum. Dalgınlık işte, neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle ayarlar var. Mesela burada onu yaptıktan sonra denetim masasını açtıktan sonra arkadaşlar 3D ayarları üzerinden şuradaki sekmeye geliyorsunuz. Arkadaşlar şurada benim için performansı kullanın. Mesela tercih üzerinde performansı kullan diyor. Okuyup geçemedim şimdi, neyse. Arkadaşlar sizde büyük ihtimal bu kalite olacaktır. Kalitede gördüğünüz gibi bu şekilde. Bunu arkadaşlar performansa çektiğiniz zaman FPS'iniz bir o kadar hızlı olacak ve artmış olacaktır arkadaşlar. Bunu da böyle uygula deyip şey yapabilirsiniz. Tabii ben bunu uygulamayacağım. İkinci ayarımız arkadaşlar şöyle 3D ayarların yönetilmesi üzerinde gelecek arkadaşlar. Şöyle kağıt üzerinden okuyarak yaptığım için duraksıyorum bazen, kusura bakmayın. Arkadaşlar doku süzme ve kaliteye geldiğiniz zaman bunu büyük ihtimal sizde kalite olacaktır. Siz arkadaşlar bunları yüksek performans yapıp bu şekilde yapabilirsiniz. Negatif load tercihine gelirsek arkadaşlar izin ver diyeceksiniz. OpenGL ayarında ekran kartını vereceksiniz. Onu bir bulursam şöyle. Gördüğünüz gibi büyük ihtimal sizde arkadaşlar kapalı olacak veya otomatik seç olacaktır. Ama siz arkadaşlar bunu OpenGL yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak da arkadaşlar güç yönetimi moduna gelelim. Güç yönetimi modunda da arkadaşlar büyük ihtimal optimum güç olacak veya uyarlamalı olacaktır sizlerde. Arkadaşlar sizler de bunu benim yaptığım gibi, yani bunu bozmayın yani sizde eğer böyleyse maksimum performansı tercih et deyin. Bu şekilde çok çok daha fazla FPS alacaksınız ve not olarak şunu söyleyeyim. Güç yönetimi modu eğer laptop kullanan arkadaşlar varsa şu anda kesinlikle prizden çekmeyin arkadaşlar. Prizden çektiğiniz an maksimum performansı tercih ettiğinden dolayı bilgisayarın çok çabuk bir şekilde bilgisayarın pili tükenecektir. Yani kesinlikle eğer kullanıyorsanız laptop prize takılı bir şekilde kullanmaya devam edin. Çünkü öbür türlü çok hızlı bir şekilde şarjı bitecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Ön belleğini de açmayı unutmayın. Unuttum bu arada. Onu da açık yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle. Bu da böyle bir bilgi olsun. Daha sonra uygula demeyi de unutmayın tabii ki de.
Bir diğer ayarımız arkadaşlar disk temizleme olacak. Disk temizlemeye geldiğimiz zaman şöyle disk temizleme diye bir uygulama var. Windows 10'da var benim bildiğim, bu Windows 8'de de var mı bilmiyorum. Ben dediğim gibi çok araştırmadım bu konuyu. Ben de ilk defa görüyorum bu arada. Disk temizlemeden arkadaşlar şöyle sistem dosyalarını temizle diyebilirsiniz. Böyle eski, en çok böyle mesela geri dönüşüm kutusundaki dosyaları silebilirsiniz. Bunları siz tercih edin. Mesela geçici res dosyalar, gereksiz şeyler kısacası bunlar. Mesela teslim işte bunlar vesaire gibi dosyalar var. İşte geçici, yani bu eski dosyalar, işte karşıdan yüklenenler var. Toplamda arkadaşlar bunlara bakın ne kadar çok ekran, yani daha doğrusu ne kadar çok disk alanı kazanacağımı gösteriyor. 5 GB'a yakın disk alanı kazanacağım eğer ben bunları silersem. Bu şekilde tıklayıp silebilirsiniz. Şu an ben silmeyeceğim. Bunları araştırıp ona göre sileceğim. Evet arkadaşlar, bir diğer dosyamız, en önemli dosyalarımızdan biri çöp dosyalar var içinde tabii ki de. Prefetch dosyası arkadaşlar. Bunu isterseniz şu şekilde de bulabilirsiniz. Ben demin bulamadım ama siz hani bulabilirsiniz. Ben demin bu şekilde yazdım, bulamadım. Normalde bulunması gerekiyordu. Ben de gittim bu şekilde arayarak buldum. Büyük ihtimal Windows C ve Windows'ta olacaktır arkadaşlar sizlerde. Prefetch dosyasına girdiğiniz zaman arkadaşlar buna erişiminiz yok diyecek. Siz buna devam deyin tabii ki de. Ardından arkadaşlar bütün dosyaları silin arkadaşlar. Atla diyen varsa da atlayın. Buna yapacak bir şey yok zaten. Bu şekilde bu dosyaları sildiğiniz zaman arkadaşlar bütün çöp dosyalar silinmiş oluyor. Ve diğer dosyamız da arkadaşlar şöyle temp dosyası, bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Temp dosyasına girdiğiniz zaman buna da aynı şekilde devam diyeceksiniz. Ve bunu da arkadaşlar delete dediğiniz zaman, delete daha doğrusu İngilizceyi körelttik demin. Dediğiniz zaman arkadaşlar bu şekilde atla deyin. Geri kalanla da artık tüm öğeler için atla diyeyim. Devam de. Tamamdır. Artık gerisini sildi kendi kendine. Bu şekilde arkadaşlar temp ve prefetch dosyalarını kesinlikle silmeyi unutmayın. İçindeki dosyaları tabii ki kendisini silmeyin. Sakın öyle bir şey yapmayın. Silmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde de bir bilgi olmuş oldu sizler için de. Bir diğer ayarımız arkadaşlar gizlilik ayarları olacak. Şöyle gizlilik ayarlarına geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle genel diyeceksiniz. Genelde tabii zaten direkt hemen çıkıyor genel size. Arkadaşlar tüm sekmeyi kapatın. Mesela şunların hepsini şu şekilde kapatın arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir diğer aynı şekilde, yani bunlar çıkmıyorsunuz. Dosyadan çıkmayarak arkadaşlar mürekkep oluşturma ve yazma kişileştirme diyor arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar kapalı yapın kesinlikle. Kapatmayı unutmayın. Bu şekilde arkadaşlar. Ve son olarak da etkinlik geçmişi var. Şöyle etkinlik geçmişi tabi burada Outlook görünüyor. Ben buraya büyük ihtimal kapatacağım. Outlook'u görmeyin siz. Bilgilerim falan var orada. Siz o tarafı görmeyin. Arkadaşlar şu tiki kaldırdığımız zaman tüm geçmişi depolamayı kesiyor. Yani boşu boşuna bilgisayarda çöp oluşmuyor. Öyle söyleyeyim size. Hani geçmişimde yaptığım şeyler, hareketlerin hepsi duraklamış oluyor. Yani bunları kapatmış oluyorum. Ve temizlemeyi de unutmayın. En altta da sizlere temizle sekmesi çıkacak. Ona tıkladığınız zaman temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bunları da yaptıysanız şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde oyun ayarlarımıza bir geçelim arkadaşlar. Minecraft ayarlarımıza.
Evet arkadaşlar, oyun ayarlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Optifine'ı kurmayı unutmayın. Optifine nasıl kurulur onu bilmiyorsanız internetten bakabilirsiniz. Veyahut da ben size Optifine sitesini veririm. Siz oradan oyun sürümünüze göre Optifine'ı indirebilirsiniz. Şöyle mobları kapatacağım hızlı bir şekilde. Şöyle şimdilik mobları kapatma gereği duyuyorum. Ve kısa süreliğine arkadaşlar nostalji yapıyorum. Ve eski skinime biraz dönmek istedim. Tabi bu kısa süreliğinde olacak. Yine normal skinime geri döneceğim ben. Haberiniz olsun. İzleyicilerim için söylüyorum bunu. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle video ayarlarımızı açalım. Optifine'ı eğer indirdiğinizi varsayıyorum ve bu şekilde ben devam ediyorum. Onu söyleyeyim. Grafikler hızlı arkadaşlar. Grafikleri hızlı yaptıktan sonra yumuşak ışıklandırmayı kapalı. Smooth Lighting diyor. Ben şunu Türkçe'ye çevireyim, sizin için daha iyi olsun. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar grafikleri hızlı yaptıktan sonra yumuşak ışıklandırmayı kapalı. Pürüzsüz ışıklandırmayı da gölgelendirmeyi yani %100 yapıyoruz arkadaşlar. Arayüzü ölçeği konuşamadım, kusura bakmayın, büyük olacak. Dinamik light yani dinamik ışıklar kapalı olmak zorunda arkadaşlar. Daha iyi FPS almak istiyorsanız. Şöyle kağıttan baktığım için dediğim gibi biraz duraksayarak yapıyorum bunu. Ardından arkadaşlar animasyonlara geldiğimizde animasyonlarda her şeyi kapatacaksınız arkadaşlar. Yani şu tuşa bastığınız zaman hepsi kapalı olmuş oluyor. Ben tabi tıklamayacağım. Ben buna tıklama gereği duymuyorum. Siz bunu arkadaşlar tıkladığınız an bütün ayarları değişecek. Ancak şunu şöyle tümü yapmayı unutmayın. Parçacıkları tümü yapın ki en azından vuruş şeyleriniz gözüksün, efektleri gözüksün. Bunu yaptıktan sonra animasyonlardan sonra detaylara geliyoruz. Detaylarda da arkadaşlar her şeyi kapatıyoruz. Eğer iyi bir FPS almak istiyorsanız mesela bulutları ve ağaçları kapatabilirsiniz. Gökyüzünü kapatabilirsiniz. Veyahut da açık. Bunda aslında çok bir faydası, çok bir zararı olmuyor. Ama siz kapatmayı unutmayın. Yine az bir şey de olsa iyi FPS almak istiyorsanız tabii ki de. Bazı ayarlarda arkadaşlar hızlı olacak. Bazı ayarlarda kapat olacak. Eğer kapat tuşu yoksa hızlı yapacaksınız. Onu da söyleyeyim, not olsun size. Arkadaşlar görüş mesafenizi en fazla 5 yapın. Çünkü yüksek FPS alma bakımından daha iyidir. Şöyle zaten altta yazıyor işte çok kısa olduğu zaman daha iyi, en hızlı diyor. İşte 8 olduğu zaman normal diyor varsayılan. Böyle gördüğünüz gibi mesela 4 idealdir. Yani en kötü yapmanız gereken görüş mesafesi 4 olması lazım arkadaşlar. Bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra detayları yaptık. Gördüğünüz gibi detayları yaptık. Tabii siz yaptığınızı varsayıyorum ben. Gölgelendiricilerde arkadaşlar gölgelendiriciyi kapatın. Arkadaşlar sizde bazı ayarlar kapalı olması lazım. Eğer kapalı dediğim gibi yoksa hızlı yapın arkadaşlar. O şekilde dediğim gibi hani bu ayarlar çok önemli. Bunları hızlı ve kapalı yaptığınız zaman daha yüksek FPS'ler alacaksınız. Ben bunları kapatma gereği duymuyorum dediğim gibi. Ardından arkadaşlar performansa geldiğimizde performans ayarlarımızda Şöyle gördüğünüz gibi yapabilirsiniz. Ama şu güncelleme hızını 1'de tutun arkadaşlar. Bunu çok fazla oynamanızı tercih etmem. Ama mesela çoğu ayarları kapalıya alabilirsiniz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Diğerlerine geldiğimiz zaman da şöyle gördüğünüz gibi oto kayıt, mesela isterseniz bunu 6 dakikada yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar ayarlarımız var yani. Ve son olarak arkadaşlar şunları da unutmayın. Texture pack'iniz eğer yoksa kötü FPS alma olasılığınız da yüksektir. Mesela FPS artıran texture pack'ler indirebilirsiniz YouTube'dan. Veya benim verdiğim texture pack'leri açıklamadan bedava bir şekilde indirebilirsiniz. Sizler için böyle bir güzellik yapma ihtiyacı duydum. Sizler için arkadaşlar 16 çarpılık texture pack'leri vereceğim. Gördüğünüz gibi bu kadar texture pack'im var. Tabi hepsini vermeyeceğim. İyi texture pack'ler olanlar var çünkü aralarında FPS arttırmayanlar var yani. Ama mesela FPS arttıran bazı texture pack'leri sizlere sunacağım açıklamada. Eğer güzel bir like sayısı da gelirse tabii ki daha fazla FPS arttıran texture pack'ler de sunabilirim sizlere arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi unutmayın, texture pack çok önemli. Eğer iyi bir oynayış sergilemek ve iyi bir FPS almak isteyen arkadaşlar varsa aramızda. Dediğim gibi bunları kesinlikle unutmayın. Sesleri de şöyle bir kısayım. Ben de çok açıkmış demin, kusura bakmayın. Dediğim gibi yani bu kadar da arkadaşlar, bugünlük ayarlarımız bu şekildeydi. Sizler arkadaşlar videomuza like atmayı değilseniz de kanalımıza da abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Abone olup videomuza like attığınızda daha fazla video atasım geliyor. Ve kısa bir zaman sonra inşallah geri döneceğim. Şu aralar arkadaşlar bir taşınma durumu yaşıyoruz şu anlık. Böyle bir taşınma durumumuz var. İşte toparlanmam lazım. Belli bir süre benim toparlanmam lazım. Ardından toparlandıktan sonra da düzgün bir şekilde eskisi gibi arkadaşlar çok güzel bir ekiple beraber, çok efsane bir ekiple beraber hep beraber güzel bir geri dönüş yapacağız arkadaşlar. Bunun buradan sözünü vereyim. Dediğim gibi şu anlık toparlama aşamasındayım ve okula başlayacağım yakın bir zamanda. Fince okuluna başlayacağım. Ben Finlandiya'da yaşıyorum biliyorsunuz zaten. Bilmeyen yoktur. Burada arkadaşlar dil eğitimi alma okuluna başlayacağım yakın bir zamanda inşallah. Okula başlayacağım. Ayrı bir eve çıkacağım. O zaman işte çok daha güzel videolar yapabileceğimi düşünüyorum sizlere. Her gün, belki de her gün zor da 2 güne bir video yaparım sizlere en kötü. Böyle arkadaşlar bu kadardı yani videomuz. Umarım inşallah da bu videoda şöyle bir 100 like gelir diye düşünüyorum. Yaparsınız siz bunu diye düşünüyorum. Her gören bir like atarsa gerçekten çok çok sevinirim. Bildirimleri açmayı, abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgilerle, saygılarımla. Hoşça kalın arkadaşlar.